Uygar'cığım ne yapıyorsun?
Yufka.
Yufka yapıyorsun.
Yufka challenge olduğu için
Evet. Evet, başladın. Sayıyorum üçünü de o zaman. Yuvarlak yapacaksın. Yuvarlak yaparsan kazanırsın. Hiçbir yuvarlak olmadı ama öyle olmuyor. Annen nasıl yaptı gösterdim sana.
görmedim mi?
Aa, görme, izlemedin yani. DOğuş sen ne yapıyorsun? Satranç oynuyorsun. Abinin satrancını oynuyorsun. Peki anneciğim. Kiminle oynuyorsun? Karşındaki oyuncu kim?
Kendi.
Dizmeyi mi öğreniyorsun? Evet. Bana atı gösterebilir misin, atı DOğuş? At.
Anne yarış.
Eline al. Beyaz kaleyi göster bir de. Bir de beyaz kaleyi göster. Beyaz kale. Eline al göster. Uygar'cığım sen?
Ben daha yapmadım.
Tangramino oynuyorsun. Hı?
Yine
Kaçıncı sayfadasın bunda?
12. sayfa.
12 mi? Az önce yapıyordun başka.
Yapıyordum. 14. sayfaya geçmiştim.
Bunu yapmadın. Ha, bunu yaptın. 16. Evet, gittikçe zorlaşıyor. Tangraminosu. Dizdin ama bana beyaz kaleyi göstermedin hala. Beyaz kaleyi. O ne? Ha, o en önemli taş değil mi? Şah. Kral yani king. King olmazsa oyun biter. King'i koruyacağız her zaman. Değil mi anneciğim? Hoşça kalın der misin anneciğim?
Diyemem.
Bu challenge'ı kaybettin Uygar'cığım. Hoşça kalın de.
Dur dur bir daha yapacağım.
Kayıp challenge.
Dur.